Arkadaşlar merhaba. Bugün akıllı prizi deniyoruz. Uzaktan erişimi kolay. Dilediğiniz yerden evinizde, iş yerinizde kullanabilirsiniz. Programlama seçeneği üzerinden dokunmadan işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu uygun ürünlerle hayatınız kolaylaşabilir. Ben iş yerimde akıllı switchler ve bu tip prizlerle hayatımı kolaylaştırdım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.